Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Minecraft oynayacağız. Wow! Wow! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Manyak bir video ile tekrar karşınızda diyoruz ve videoya geçiyoruz. Şılap. Evet arkadaşlar, şılapla alakaysa bilmiyorum. Enderman gözüne bir bakma. Neresine bakalım? Aha. Arkadaşlar bu köyü daha önce yağmalamıştık. Hatırlarsanız. Bugün Furkan'la beraberiz arkadaşlar. Furkan'la beraber çekiyorum bu videoyu. Aa, Furkan'a vurdum yanlışlıkla arkadaşlar. Ne yapıyorsun Furkan? İyi misin? Nasılsın? Konuş. Konuşsana oğlum. Hadi Furkan konuş. Bir daha konuş.
İyiyim.
Kötüsün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abone olacağız.
Gel içeri gidelim çabuk, sabah olana kadar içeride bekleyelim.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir bana gel. Yanıma gel.
Oha, sandık çıktı evde.
Dur dur ben alayım seni, çok eşyam var.
Oo, iki tane ekmek aldım bile daha.
Ya.
Gel sana şey eşya vereceğim.
Evet arkadaşlar. Furkanlar tanışsana oğlum.
Evet arkadaşlar.
Benim kanalıma abone olsunlar. Bana şey kazma versene.
Bir konuğumuz var.
Bana bir kazma versene.
Adı Bediran. Hı? Kazma yok.
Bir dakika ben geliyorum.
Ne oldu ki?
Evet arkadaşlar, bu ara skinim nasıl, yani üstüm nasıl skinim? Üstüm, kıyafetim nasıl?
Afka sana yatak atıyorum.
Bir bana bak.
Yatak attım sana.
Tamam, bir bana bak. Arkadaşlar skinim nasıl üstüm yani? Kıyafetim. Çok harika değil mi? Bakın sırtıma.
Arkadaşlar sesiyle de uygun. Bir dön bana konuş.
Evet arkadaşlar. Evet görüyorsun değil mi Hasan? Ben çılgın mıyım?
Bence şöyle, bence şöyle daha uyuyor. Evet arkadaşlar.
Hello guys bro.
Hello guys bro.
Hello nice bro.
Bağırma.
Yellow.
Ne alaka? Bilmiyorum. Ben şuradan odun alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Odun çalıyor köylerde.
Sessiz ol.
Köylerden odun çalıyor.
Evet arkadaşlar, bu videoyu saat kaçta yapıyorum göstereyim.
Ya.
Saat bir oluyor arkadaşlar, hatta bir.
Aynen.
Bu videoyu saat birde çekiyorum arkadaşlar.
Evet.
Yani size
Saat birde adam. Adamlar saat birde video çekiyor. Biz saat birde burada odun kırıyoruz.
size dört gibi gelir bu arkadaşlar. Size tabi dört gibi izlemeyeceksiniz.
Vurmayın bana.
Topla topla Furkan topla.
Ama birisi vuruyor, öldürüyor.
Ben şunun içindeki şey pürüzsüz taşı alacağım.
Hmm, ben de seni vuracağım.
Mortis Green, Green
Ben kazma yap.
Green.
Furkan çabuk içeri gir.
Bağırma bir. Ben içinde pür kazma yap.
Niye dışarıya yaptın ki? Gel içeri çabuk. Ben yatağımı kuruyorum, yatıyorum.
İskelet okçu.
Lan bir vurma.
Ek, şey patates istiyor mu?
Lan şimdi bitti bebesin iş.
Patates istiyor mu?
Beni sinirlendirmeyeceksin.
Gel.
Beni sinirlendir abi.
Operator geliyor.
Abi ne yapıyorsun yap abi. Aa, kapıyı aç kapıyı.
<laughs>
Dur Hasan ben arkaya kaçıyorum. Şu anda. Hayır hiçbir yere kaçamıyorum. Aç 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 aç.
Çabuk gir.
Aa, aa.
Bir de ben vurdum. <laughs> Orada ben yatıyorum. Orası benim yatağım. Evet, nasıl canavar var?
Dışarı.
Benimki sana gitti aslında.
Gördüm. Ha. Arkadaşlar canavar diyor. Bize can Furkan sana canavar diyor sanırım.
Evet, canavar var dışarıda.
Ne kadar komik.
Zümrüt ister misin? Hmm, hmm. <laughs> Gel. Ben yattım. Sohbeti aç, konuşak. Biz zaten konuşuyoruz, ne alakalı.
Sohbeti açtı bile.
Uyandık. Kalk kalk. Sabah oldu. Kalk, okula geç kaldım.
Yani beş dakikada.
Al sana beş dakika.
Yapma lan.
Terlik dalarım ben sana.
Vurma oğlum vurma. Yap.
Ş- canı şu an bir.
Vurma vurma vur. Canım bir kaldı ya.
Tamam ne güzel.
Allah Allah. Dışarıda iskelet okçu bizi bekliyor kapının önünde.
Anlam benim anlamadığım şu.
Kapının.
Lan nöbetçi ne yapıyorsun lan?
Sen kapıyı aç buraya gönder, ben de diyeceğim de canım az. Canım az.
Ben hallederim.
<laughs>
Bak orada yanacak.
Sen git hallet.
Zekaya bak, zekaya.
Beyinsiz.
Zeka fışkırıyor benden.
O patatesler çıkmış. Lan vurmayın. Sakin.
Zeka fışkırıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biraz sakin olsunlar bence ya.
Lan domuzları hiç sevmem.
Niye besledin Allah? Allah.
En sevmediğim hayvanlar. Lan git. Ah pat. Ah ekmek. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaçıyorum ben. Çünkü öldüm.
Hakkınızı helal olsun. Ciddi mi?
Bu videoda beni unuttunuz ha.
Tekrar doğdum. Lan Furkan besleme şu yaratıkları.
Oğlum ben beslemiyorum.
Bey. Gel lan. Aldım bu sefer seni.
Dur ben onu alırım.
Ya da
O şey kılıç mı yaptın?
Nasılsınız abiler?
Aha topraklar.
Abiler
Furkan toprakları topla, ev yaparız.
Bende yedi tane var.
Ev yaparız.
topraktan mı?
Evet.
Adam köyler bile size daha da tahtadan ev, ev yapmışlar.
Lan yapmayın bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Köylüler bile sizden daha zengin.
Arkadaşlar.
Tahtadan ev yapıyor, siz topraktan.
Biraz sessiz olmamız gerek arkadaşlar. Çünkü saat gece çektiğimiz için. Evet arkadaşlar. Videoyu dondurmak zorundayım iki dakikalık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkıntıdan dolayı gece çekiyorum. Normalde sabah çekecektim. Bu arada Yasakka'da yeni bir üyemiz var.
Ben de varım.
Adı Furkan.
Evet arkadaşlar benim işte arka kardeşim yasak koda üye oldum arkadaşlar.
Yasak. Furkan. İyi olmadı. Bak.
Yasak koda yani para gelirse asla böyle güzel.
Şey bölüyoruz.
Özellikle parayı katamadım. Ben seni çok sevdiğimden katıldım arkadaşlar. Hatta bunu yine ediyorum. Ben seni çok sevdiğimden.
Arkadaşlar. Bu arada e, oraya tek Ben Ten'le
Ben kendimi çocukluğumdan arkadaşlar. Şöyle altı yaşında, altı yaşından küçüktüm başladım.
arkadaşlar oraya tek Ben ten videoları göndermeyeceğim tabii ki de. Başka videolar da göndereceğim. Mesela Uğur Böceği'yle karakter.
Arkadaşlar ben Ben T M izlemeye başladım altı yaşında.
Mesela Uğur Böceği'yle karakter.
Arkadaşlar söylemek istemiyorum.
Mesela başka şey işte. Mesela arkadaşlar Generator Rex. Rex, Rex. Öyle şey işte. Onun gibi bir şey.
Ben de çok merhaba.
Gel. Evimizi nereye yapalım?
Odundan
Arkadaşlar bu sesi duyunca aklınıza ilk ne geliyor?
Torpaktan yapalım.
Ortaktan mı? İyi.
Magnum.
Hayır şey.
Reklam. Koş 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 koş. Bak ne buldum. Lan kulaklığım düştü.
Demek ki Mahmut diyardan yapamıyormuş.
Ne buldun?
<laughs> Tak.
Ne buldun ne?
Tak. Bana tak. Bana bana.
Ama bana çekiyor.
Tamam sen tak.
Son ses atsana.
Evet arkadaşlar, dört tane zümrüt bulmuştuk geçen.
Evet arkadaşlar bana vermiyor.
Vermeyeyim. Gitti sen bu. Aha.
Ben gidip ben de mi köyleri gezeyim?
Furkan bak. Bak ne buldum.
Güzel.
Oo.
Onları da bana ver ya.
Oha kazma.
Ya onları da bana ver artık ya. Sen bütün bütün köyleri gezmişsin.
Yok. Buldum. Vallahi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya Furkan.
İşim var burada.
Arkadaşlar geçen geçen yirmi dakikalık video çekmişim, size dokuz dakikalık gelmişti arkadaşlar.
Köylü soyuyorum. Elle arabaya donlar aşağı. Elle arabaya donlar aşağı. Yatakları verin.
Hatırlıyor musunuz mu arkadaşlar?
Hayır sakin sakin. Elle arabaya donlar aşağı.
Arkadaşlar ben o video editleyene kadar canım çıktı.
Ben çıkmadım. Bal kabağı çıktı.
<laughs> Arkadaşlar siz orada
Hayır komik şaka da yapmıyorum. Neyine gülüyorum?
Arkadaşlar ben orada yani size az gibi gözüküyor ama ben orada aslında çok emek harcıyorum. Benim bir oradaki o yaptığım bir edit yani beş dakikalık bir edit benim tam yirmi dakikamı alıyor arkadaşlar.
Bir dakika bir şey diyebilir miyim?
Aksiyon. Hayır iki dakikada.
De.
Bu sesi duyunca aklınıza ilk ne geliyor?
Reklam yok.
Lan Magnum işte, Magnum anladık tövbe tövbe.
Ah yine reklam yaptı.
Allah, beni reklam yaptırma, reklam yapmıyorum arkadaşlar.
Telif atacaklar sana.
Arkadaşlar
Bana hıyar sesi geliyor ama.
kömür kömür buldum, kömür buldum. Altından altımız.
Delirdi mi lan bu? Üf, ben üç köye gidiyorum. Orası çok zengin. Burada zenginler yaşıyor. Ya. Burayı creeper patlat.
Oha servet kazması.
Servet değil, mervet.
Şakir.
Şak.
Servet değil, servet. Anladın mı?
Servet.
Dert et. Dert et.
Yine bir daha espri yaparsan senin ağzını burnunu kırarım. Hayır espri.
Furkan şunun kazışına bakar mısın?
Uf, üf, sandık üf. Siktir, sen aşağı tövbe. Niye küfür ediyorsun Hasan? Üf, hadi bay. Hasan abi. Hasan abi.
Hı.
Hasan bak.
Beş tane zümrüt.
Beş tane zümrüt.
Yemin et.
Senin kaç tane zümrüt var?
Dört.
Siz fakirlerle uğraşmak istemiyorum.
Pantolonun altının var mı senin?
Tamam. Ama elmam var.
Ya altının yok. Arkadaşlar altın Furkan yanıma gel. Arkadaşlar şimdi pantolonumuzu takıyoruz. İki buçuk dolduruyor.
Şu ağacı dikeyim ben.
Çıkartıyoruz. On buçuk arkadaşlar.
Şu, şu ağacı dikeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar sessiz olmamız gerek. Çünkü akşam çektiğimiz için.
Sabah çekseydik. Sabah çekme imkanımız vardı. Bu videoyu bekle. Oğlum sen niye kapılarını alıyorsun köylüleri? <laughs> Köylülerin kapılarından ne?
<laughs> Furkan yanıma bir gel. Gel bir yanıma.
Hayır anlamıyorum. Ne yaptı onlar sana? Kapılarını alma. Kapılar dursun. Kapılar önemli. Oo.
Arkadaşlar şimdi Furkan'ı.
Ben kömürleri alıyorum.
Hayır alma, onlar benim.
Ben on üç tane aldım.
Bırak, at bana. Ben sana başka bir şey atacağım. Al şunları. Al. Bekle.
Dikeyim mi?
Dik onları. Al.
Game Mode'dan alıyor veriyor.
Bende üç tane yatak var.
Game mode'dan almadım.
Bende üç tane yatak var. Bununla beraber üç tane.
Aradım.
Bana nereden buldun?
Şey.
Hani yerde?
Gittiğim yerden.
Gerçekten kurtarma.
Kanka.
Annem verdi. Verme.
Çakmak yaptıklarımın iki tane var.
Mesela bu cidden o kadar fakir misin? O kadar şeyleri aldın.
Furkan bir bak.
Dur ben maden içine gidiyorum.
Furkan benim kazmaya baksana nasıl kızıyor. Nasıl kızıyor.
Oğlum o hızlı biter.
Yo.
Evet.
İstiyorsan zümrütten kazma modunu yapsana.
Öyle
Zümrütten kazma modu yap. Hayır var modları var ya bütün taht, evet var taştan
öyle mod mu var?
Hatta Ruby de var.
zümrütten kazma falan da yapabiliyorum.
Tamam arkadaşlar.
Bir dahaki videoda o modu yükle.
Getireyim.
Aynen. Yani benim benim geldiğim videoda.
Arkadaşlar Furkan'ın kanalında abone olup like atın.
Evet. Bir dahaki video ne zaman gelecek? İki gün sonra gelir mi?
Ya çarşamba günü gelecek.
Tamam ben kendi telefonumdan gel.
Arkadaşlar bu arada videoları bundan sonra pazartesi, çarşamba,
Hayır.
Ben, ben.
cuma günleri atıyorum.
Pazartesi, çarşamba, cumartesi. Eşyaları bana attın. Ya benim eşyalarım değil mi?
Öyle.
Arkadaşlar
Atmıyordum.
bu arada
Bir anda demir buldum sana.
<laughs> videoları izleyin. Arkadaşlar lütfen abone de olun. Bakıyorum izleyenlerin yarısı abone değil.
Arkadaşlar ağlıyor. Sizin için on bir video atıyorum de.
<laughs>
Arkadaşlar şunu unutmayın. Furkan'a komik yorumlar yazın.
Evet arkadaşlar benim videolarıma Furkan Mert kanalıma abone olup like atmayı... Neyse sen yaparsın. Şimdi bana kızarsın diye dedim.
Vulu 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 vulu.
Hadi de.
Ne diyeyim?
Furkan Mert de.
Furkan Mert abone ol.
Bak ben değil mi? Furkan Mert kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim kanallarıma yorumlarını, komik yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de benim en son attığım videoda arkadaşlar üç yorum, üç, üçten fazla yorum istemiştim sizden. Onu kaldırıyorum. Bu videoyu izleyenler duyuyor, izlemeyenler duyamıyor. Aynı. Neyse şimdi reklam yapma.
Furkan'ın videolarını izleyin. Benim videomu izlesin. Bedel'in videosunu izlesin. Benim videomu izlesin.
Ben senin kazdığın yere kadar geldim. O kadar bak yirmi bir tane kömürüm oldu.
yirmi altı za. Bak.
Geçerik oğlum.
Ne istiyorsun benden bir zümrüt için?
Bizim yetişim mi?
Bak kazmayı veririm.
İki zümrüt
Kaz.
Kazmayı vereyim mi bak?
Kaç canı var?
Kaç mı? Bakayım. Kırılmazlık üç var. Yani bunda bir iki altmış dörtlük kazmayı kırarsın.
ayrım
iki altmış dörtlük ta taşı kırabilme gücü var.
İki, iki stek taştı.
ay, ayrım toplarsa
Kırılmazlık güç ne demek bilmiyorsun değil mi Hasan?
Onun yanında sana şey de veririm. Ee, bizim mutlu veririm. <laughs>
bir maden bulursan eğer o artıyor.
Onun yanında
Hasan kaç tane var demiştin? Kömür.
altın pantolon da vereyim. Bak hiç kullanılmamış.
Altı pantolonu tamam bir zümrüt veriyorum.
Hem de koruma bir.
Tamam gel bir zümrüt veriyorum.
İki zümrüt oldu.
Hayır tamam altı pantolonu istemiyorum.
Tamam bir zümrüt.
Getir.
Neredesin?
Ben senin o mekanındayım.
Benim mekanım orası değil ki, benim mekanım bile yok.
Bakın
Burası
Hadi Furkan.
havucun içini görüyoruz.
bağırma.
Sessiz.
Havucun içi.
Arkadaşlar bu ara ev yapacağım.
Hmm.
Sen yukarı çık yukarı.
Çıktım.
Hmm.
Bekle beni.
Kazma o kadar hızlı kazıyor ki.
Geldin mi yukarı?
Evet.
O kara.
Geliyorum.
Yukarıdayım.
En yukarıda mısın? Yoksa en aşağıda mısın? Yoksa ortada mısın?
Geliyor mu gelmiyor mu lan?
Ben en yukarıdayım.
Hı. Gel. Atıyorum.
At.
Alt.
Attım.
Bak. Bana bak.
Dur bir dakika, bir dakika.
Attım bizim bizim bizim.
Dur yapma, yapma canım az yapma.
Ana abi canavar mı?
Kazmanın
Ben bir gidip bir, bir dur bir, ben bir bakayım kırılmazlık var mı hala?
Kazmayla bir kere bana vursana bir. Bakayım.
bir kömür topla da anlayalım.
Evet. Zaten meşalen var mı?
Var.
Ay. Kazmanın canı gidiyor, dolmuyor.
Emin misin? Abi.
Hayır almıyorum o.
Ver.
Beni kaç.
Harcadım. Harcadım.
Yok.
On tam şey bana taş borçlusun ver.
Kaç.
Taş ver.
Kaç.
Ee, otuz.
Bende on bir taş var.
Umurumda değil. otuz taş ver.
Tamam ben toplayıp geliyorum.
on üç taş.
Hatta otuz değil. O, o altını servet değerinde bana ne?
Hasan yükseltme.
Sermet dede.
Ya oğlum altını yak.
Bana tam
Ya yapmıyorum ses.
bana tam bir altmış dörtlük borçlusun.
Ya yürü git Hasan, sen bana kazık atıyorsun. Lan yemeğin var mı? Ya da yemek istemez boş. Ah kırıldı.
Arka bir dakikanla donduruyorum.
Yani yok birden
Arkadaşlar yanlışlıkla internetin fişini düşüp şey düşüp fiş çarptı. Giderken şeye çarptım.
gerek yokmuş bu kulaklıklara ne?
Arkadaşlar tekrar dondurmak zorundayım. Kulak açınca geliyor. Arkadaşlar ahfah bir ayarsızlık oldu. Tekrar oyuna giriyoruz. Furkan bana şey kazmamı harcadığı için ondan tam on yedi dakika olmuş bu arada. Kazmamı harcadığı için bana tam bir stek taş borçlu. Bu video arkadaşlar yirmi değil de bu videoyu bu sefer yirmi beş yirmi altı dakika yapmayı düşünüyorum.
Hmm, hello. My name is is is
Videonun devamı bu videonun devamı arkadaşlar ikincisi de gelecek.
Grindr.
Üçüncüsünde ah, almadım.
Hı, bisteki aldın mı?
Ama sen de.
Açılmadı daha bende.
Ha, Oh my god.
Şimdi açılıyor.
Hasan bug yaptım. Bir stekim vardı oyundan buraya attım sonra çıktım. Kopyaladı bir stek daha verdi.
Hadi.
İkisi de bana yolluyor.
Yok kim demiş.
Yolla.
Bana ne oğlum bir stek gitti.
At Furkan, bana ne?
Al.
Bir stek gitti.
Kopyala.
Hasan bir stek gitti. Yalan söyleme, bir stek gitti. Bana ne?
Ar
Yo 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 yo.
Arkadaşlar şimdi ee, devam ediyoruz. on yedi şeyden.
Hasan hadi al.
Ne?
Gel beni al.
Açılmadı. Geldi.
Gel yöne git. Bana doğru gel.
Hasan ya ben kulaklığı almayacağım aslında.
Bana doğru gel.
Koy diğer kulağına.
Bana doğru gel. Bana doğru.
Nasıl?
Şurada bak o çukurda ha.
Kaç tane altmış dörtlük var?
İşte. Yemeğin var mı diyeceğim de yok.
Tamamdır.
Hasan.
Pantolon ister misin?
Onun on elması.
Pantolonla bir zümrüt veririz.
Hasan hayır sen ee, beş.
Bak vereyim pantolonu işte Furkan.
Şunları şunu al.
Neyi?
Şu yer kaplayanları bir benden al.
Ya almak istemiyorsan. Ne atacaksın ona göre.
Bunlar.
Onların ne kadar değerli olduğunu bilmediğin için atarsın.
Evet. Onlardan çok var.
Fenerimi de alayım.
Hasan bir dur. Oğlum bir aç şunu şu bir şeyleri atacağım sana.
Fener mi istiyorsun?
Evet.
O zaman ne vermen gerek biliyor musun?
Ne?
Bir zümrüt.
Hayır.
Aslında fenere gerek yok, ben yaparım.
Tam tam bütün torpaklarını bana ver.
Al bunları. Şunları al. Beş tane var zaten.
Tamam, ben bunları alırım.
Böyle ki, şöyle ki, öyle ki.
Öldük la öldük.
Alma.
Şimdi beni buradan çıkar. Çıkar lan beni buradan.
Bana ne?
Ne yapmışsın sen sen buraya?
İsmail Saykın.
Arkadaşlar hileci yedi yüz yetmiş yediyi bulduk.
Oğlum hile mi yapmış olduk?
Hasan ne dedin?
Şurayı kazasan. Ya.
Hmm.
Hı.
Ha seni mi? Arkadaşlar yanlışlıkla Furkan'ı öldürdüm. Furkan yemek yeseydin.
He.
Vardı da.
Vardı da olsaydı yerdim herhalde.
Vereyim mi?
O yalan söyleme.
İstemez.
Altı elma var.
Arkadaşlar.
Ana ben daha yeni görüyorum.
Ekmeğini de yedi.
Ana. Ekmeğimi yemişler.
Furkan sen burada mı yaşayacaksın?
Nerede?
Burada.
Orada ne? Hayır.
Ben gidiyorum. Ev yapmak için. Hop.
Köylerin evini çalın işte ya.
Arkadaşlar ben proyum pro.
Emin misin?
Ben köylerin kapısını çalan bir proyum.
Ben de burada zombiyle dövüşen bir pro.
Mesela koruma pro.
Unutluk.
Kaç levelsin oğlum, kaç levelsin?
Ben geçen buradaki ağaçtan bir şeyler
Üç level.
Ben beş levelim, hayırdır?
çalmıştım. Ha?
Ben beş levelim.
Sen?
üç.
Hayırdır sana?
Evet, ben de zombi öldürsem ben de levelim artar.
Git öldür. Öldürme diyen mi?
Kaç zilin var la senin? Kaç zilin var?
Ne?
Kaç zilin var?
Sıfır.
iki.
Ee, zil olan zengin oluyor değil mi? Zil çalıp oynuyor.
Kaç zümrütün var?
Beş.
dört var mı?
Ee, <laughs> cidden var. Ya çık git.
Zümrütte pek bir şey yapılmıyor. Ben elmas bulmaya gideceğim. Gideceğim gideceğim.
Zümrüt'te hatta hiçbir şey yapılmıyor.
Bineceğim üstüne.
O telifsiz.
Fıstık benim olacak. Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı arkadaşlar.
Üstüne vuracağım. Vuracağım.
Ece senin kafana kırbacı vuracağım.
Arkadaşlar bütün dünyaya arkadaşlar bütün arkadaşlar bütün dünyaya tanınmış benim bile beni izliyor.
Sıra benim olacak. Vuracağım olmaz.
Yalan mı oğlum? Erkan abi izlemiyor mu?
yirmi iki dakika oldu.
O abin değil. O abin değil mi?
üç dakika kaldı. üç.
Kuzenim o benim farkındaysan.
Abin.
Evet arkadaşlar.
O zaman niye abi diyor?
Sessiz.
Çünkü benim büyüğüm ben Serhat Ahmet abi diyor. Berat Ahmet abi diyor.
Sessiz.
Ben onları kuzen diyor.
Eee Berat abi abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya bir yere ev yapacağım.
Nereye?
Buraya bir yerlere.
Ha, güzel yermiş.
Anam, bak Creeper çıktı. Ah, ay bak. Ah. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Hıh dedi gitti. Hıh.
Ben,
Evimi buraya yapacağım.
ben buraya.
Evimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evi yaptım. Öldük. Öldük la öldük. Arkadaşlar evi yaptım ama size.
Evet arkadaşlar oraya çıkacak mı?
Furkan kendi evini yapıyor. Ben de kendi evimi yapıyorum arkadaşlar. Benim evim bitti arkadaşlar. Tabii size bunu ikinci partta göstereceğim. Part üçte. Arkadaşlar. Evi görmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam on beş like. Bundan öncekine şaşırtarak on bir like attınız. on like istememe rağmen. Sadece bir like fazla lan. Bu sefer de sizden on beş like istiyorum. Atarsanız size yaptığım evi göstereceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay demeden önce Furkan'ı yanıma çağırıyorum. Furkan Furkan koşsana. Tam elden gidiyor. Lambaları yaksana.
Şöyle olur.
Bak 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 bak.
Sen yanına benim olmam gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi Furkan yanıma çağırıyor. Bütün zombiler.
Daha yeni bayağı yapmış. Atma. Da atmıyorum diyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu yarın sabah editleyeceğim. Yani bu videoyu yarın göreceksiniz. Üst üste salı ve çarşamba günü video atacağım.
Gel de beni benim evimi göster.
Eğer on beş like atmazsanız arkadaşlar başka bir video atacağım Minecraft yerine. Yani on beş, on beş like gelecek.
O videoda arkadaşlar ben varacağım. Ben olacağım yani.
Tabi on beş like gelmezse Bediran bu videoyu çekmeyeceğim.
Arkadaşlar on beş like gelmezse Hasan noob'dur.
Hadi lan, var mısın? on beş like gelmezse sen noobsun.
Ben niye noob oluyorum lan?
Gelirse
Sen noob olacaksın.
tamam, on beş like gelmezse ben noobum. Gelirse sen noobsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Anlaştık.
Kafasından yapıyor arkadaşlar, ben anladım.
Furkan'ın yaptığı.
Yok. Şimdi söyleyeceğim ama ha.
Neyse arkadaşlar, iskeletleri bizi öldürmeden ben videoyu bitireyim.
Ay.
Görüşürüz.
İskeletleri bizi öldüremiyor zaten.
Bay bay.
Onlar bizi öldürüyor.
O da doğru. Görüşürüz.
Al öldüm işte ya.
Bye. Ha. Arkadaşlar bu arada videoyu kapatmadan önce size evi göstereyim.
Nerede? Benim evim.
Evet.
Ben de geliyorum çünkü benim ev su, su canavarları altında. Lan yeter yeter.
Tamam.
Ya sabır ya Allah, bir öldürmeden duramıyorsunuz mu ya?
Evet.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Bir de evet, bir de evet diyorlar.
Oh, gösteriyorum arkadaşlar. İşte benim hemen arkasında. Furkan'la uzak komşuyuz.
E niye gösteriyor? Hani göstermeyecekti?
Şaka yaptım. Bye.